Lawrence Kohlberg'in teorisi ahlak gelişiminin 6 farklı basamaktan oluştuğunu bize gösterir. Bu basamaklar 3 düzeyde gerçekleşir. Gelenek öncesi düzey, geleneksel düzey ve gelenek sonrası düzey. Bunu daha iyi anlayabilmek için bir okul örneği üzerinden açıklayalım. Okulun bahçesinde bir kavga var. 9. sınıf iki öğrenci Efe adında bir öğrenciyi dövüyor. Kavgayı izleyen iki kişi de farklı ahlaki gelişim dönemindeler. Bakalım davranışları ve savunmaları nasıl olacak? Birinci evrede muhakememizi ceza ve itaat yargılarına göre yaparız. Ali'nin mesela iyi ve kötü algısı direkt olarak ceza alıp almayacağı üzerine kuruludur. Ali arkadaşına olanları görür ve yardım etmek ister ama etmez. Çünkü öğretmenin kavgaya bulaştığını sanmasından ve bu yüzden de ceza almaktan korkar. Tek düşüncesi ceza almaktan nasıl kaçınırım olur. İkinci evrede çıkar duygumuz ön plandadır. Nur araya girmeye ve Efe'ye yardım etmeye karar verir. Ceza alabileceğinin farkındadır fakat bir gün kendisinin de bu durumda bir kurban olacağının da bilincindedir. Eğer Efe'ye şimdi yardım ederse gelecekte kendi faydasına olacaktır. Tek düşündüğü şudur: bu durumdan benim çıkarım ne? Üçüncü evrede kişiler arası uyum ve iyi çocuk eğilimi ahlaki yargılarımızı yönlendirmeye başlar. Fatoş kavgayı görünce araya girmek ister fakat geri kalan herkesin sadece izlediğini fark eder. Bu yüzden karışmamaya karar verir. Diğerlerinin onu topluluğun etik kurallarına uyan iyi bir kız olarak görmelerini ister. Onunsa aklında başkaları benim hakkımda ne düşünür sorusu vardır. Dördüncü evrede otoriteye değer verir ve sosyal düzeni korumak isteriz. Öğretmen kavgayı görür ve müdahale ederek bağırır. Durun! Okulda kavga etmek yasaktır. Öğretmene göre her şeyin ötesinde kurallara uymak çok önemlidir. Yoksa kaos ortaya çıkar. Geçerli bir toplumu ayakta tutan kuralları uygulamanın kendi görevi olduğunu düşünür. Onun da düşündüğü kanun ve düzeni nasıl sağlarım sorusudur. Beşinci evrede kuralları katı bir düzenden ziyade sosyal bir anlaşma olarak görürüz. Kavgayı uzaktan izleyen Sevda örneğin ne yapacağını tam bilemez. Ona göre kurallar sadece daha büyük bir amaca hizmet ediyorsa anlamlıdır. Okul kuralları kavgaları yasaklar evet ama belki de Efe'nin bir ders almaya ihtiyacı vardır. Daha dün mesela küçük bir kıza yumruk atmıştı. Kafasında şu düşünce vardır. Kurallar toplumun tüm üyelerine hakkaniyetli bir şekilde mi çalışır? 6. evrede evrensel etik tarafından yönlendiriliriz. İşin içinde olan herkes şimdi müdürle karşı karşıya kalmalıdır. O da önce okul kurallarını belirtir ve neden var olduklarını açıklar. Daha sonra da kuralların sadece adil olursa geçerli olduğundan bahseder.
Adalete olan inanç, adil olmayan kurallara uymamayı da beraberinde getirir. Müdürün en üst ahlaki ilkesi merhamettir. O, her insanın diğerlerinin bakış açılarını anlamaları gerektiğine ve duygularıyla yalnız hissetmemeleri gerektiğine inanmaktadır. Tek düşüncesi şudur: benim adalet anlayışıma uyan soyut etik ilkeleri nelerdir? Gelenek öncesi düzeyde Ali ve Nur kişisel çıkar merkezli hareket ederler. Her ikisi de doğru ve yanlışı kendilerini etkileyecek direkt sonuçlara göre yargılarlar, sosyal normlara göre değil. Bu tür bir muhakeme daha çok çocuklar arasında yaygındır. Geleneksel düzeyde ise Fatoş akran baskısına göre kararlar alır ve öğretmen kuralları takip eder. İkisinin de ahlaki değerleri toplumun doğru kabul ettiklerine göre konumlanır. Bu seviyede kuralların adilliği sadece sorgulanır. Bu şekilde düşünmekse ergenlik döneminde ve yetişkinliğe girişte görülmektedir. Gelenek sonrası düzeyde Sevda her şeyin karmaşık olduğunun farkındadır. Çünkü bireyler kendi doğrularını düşünerek kurallara düzensiz bir şekilde uymazlar. Müdür ise evrensel bir etik fikrine uyar. Kuralların ve toplumun ne dediğini umursamaz asla. Ona göre her şey merhamet ile çözülebilir. Doğru davranış onun fikrine göre asla bir sonuca varacak bir araç değildir, aksine sonucun ta kendisidir. Herkes bu seviyeye ulaşamaz. Amerikalı psikolog Lawrence Kohlberg çalışmasını Piaget'in bilişsel gelişim kuramına dayandırmıştır. Ahlak gelişimi teorisini desteklemek için Kohlberg, 10 ila 16 yaş aralığındaki çocuklarla röportajlar gerçekleştirdi. Çocukların farklı ahlaki ikilemlerle karşılaştıklarında verdikleri kararları nasıl savunduklarını analiz etti. Şimdi biz de size Kohlberg'ün öğrencilerine sorduğu en büyük ahlaki ikilemlerden birini soracağız. Bakalım siz bu durumda ne yapardınız? Heinz ikilemi. Kadının biri ölmek üzere. Doktorların onu kurtaracağına inandığı sadece bir ilaç var. O ilacı yapan kimyager ilacı üretim masrafının tam 10 katı fiyatına satıyor. Hasta kadının kocası Hans ise fakir ve ilacı almaya gücü asla yetmiyor. Hatta arkadaşlarından borç alsa bile. Hans eczacıya ilacı ona yarı fiyatına satmasını teklif ediyor fakat eczacı bunu reddediyor. Hasta karısını kurtarmak için Hans adamın laboratuvarına gizlice giriyor ve ilacı çalıyor. Şimdi söyleyin. Hans ilacı çalmalı mıydı? Bu durum eğer Hans karısını sevmeseydi değişir miydi? Peki ölen kişi karısı değil de bir yabancı olsaydı? Eğer ki karısı ölürse polisler eczacıyı tutuklamalı mı? Lütfen cevaplarınızı ve tabii ki de sebeplerini yorumlara yazın.